Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıf ikinci dönem birinci kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz klasik bir soru. yüzde yirmi dörtlük üç yüz gram K O H çözeltisiyle yüzde on dokuzluk iki yüz gram K O H çözeltileri karıştırılıyor. Üzerine beş yüz gram su ilave ediliyor. Buna göre oluşan yeni çözelti kütlece yüzde kaçlıktır diye sorulmuş. Çok güzel bir soru. Bu sorular arkadaşlar daha pratik yapabilmeniz için değer vererek yapmanızı tavsiye ederim. Ama burada şu an değer, değere ihtiyacımız yok. üç yüz gram deniliyor. Toplam karışımımız ilk başta üç yüz gram, e, ve yüzde yirmi dörtlükmüş. O zaman üç yüz çarpı yirmi dört bölü yüz diyoruz. bir, üç. Buradan on iki, yetmiş iki gramlık, e, K O H olduğunu söyleyebiliriz. İlk başta yetmiş iki gram potasyum hidroksitimiz var. Ardından yüzde on dokuzluk bir iki yüz gramlık çözeltimiz daha, e, eklenmekte. Onu da hemen şu şekilde bulacağız. iki yüz çarpı on dokuz bölü yüzden bir, iki, buradan da otuz sekiz gram potasyum hidroksitimizin geldiğini söyleyebiliriz. Ardından sularımıza bakalım. Buradaki ilk bileşiğimizden üç yüzden yetmiş ikiyi çıkardığımızda iki yüz yirmi sekiz gelir. iki yüz yirmi sekiz gram da suyumuz var. iki yüz yirmi sekiz gram da suyumuz var bu bileşik için. Ardından diğer bileşik için de, e, ne kadar suyumuz var? iki yüzden otuz sekizi çıkaracak olursak yüz altmış iki, evet yüz altmış iki gram da buradan suyumuz var diyebiliriz. Gördüğünüz gibi ne kadar çözelti, ne kadar çözünen olduğunu bulmuş olduk. Ardından üzerine beş yüz gram su ilave ediliyor ve son durumdaki bizden karışımın yüzde kaçlık olduğunu sormakta. Gelin birlikte öncelikle tüm çözeltileri, çö-, çözeltinin kaç gram geldiğini bulalım. Şöyle hesaplayacak olursak burası üç yüz gelecektir. Ardından burası iki yüz gelecektir, beş yüz ve burası da beş yüz olduğu için bin. bin gram toplam çözeltimizin kütlesidir arkadaşlar. Bizden istenilen, e, yüzde kaçlık olduğu, olduğundan dolayı şimdi de, e, potasyum hidroksitleri toplayabiliriz ve buradan da yüz on gelmektedir ve bunu da yüzdeliğe vuracak olursak birer sıfırı sildiğimizde, yani ona böldüğümüzde yüzde on bir olarak, e, söyleyebiliriz. Yeni çözeltimizin derişimi yüzde on birdir böylelikle. İkinci sorumuz yirmi santigrat derecede sodyum klorürün çözünürlüğü üç yüz grama yüz gram sudur. Aynı sıcaklıkta yüzde yirmilik üç yüz gramlık çözeltiyi doygun hale getirmek için kaç gram daha sodyum klorür tuzu gerekir deniliyor. İlk başta aynı sıcaklıkta denildiği için şu yirmi santigrat dereceyi, e, hiç işin içine katmayabiliriz. Burada o hani aynı sıcaklık olduğunu belirtmek için verilmiş ve aynı sıcaklıkta olduğu için aynı işlemleri yapacağız. O yüzden bu dereceyi direkt atalım arkadaşlar. Neyi biliyoruz burada? yüz gram suyun içinde otuz gram sodyum klorür tuzu, e, erimektedir, çözünmektedir en fazla olarak. Yani bu otuz bir gram olmaz. En fazla yüz gramı otuz grammış. Burada bir orantı olacak.
Aynı sıcaklıkta yüzde yirmilik üç yüz gramlık çözeltiyi doygun hale getirmek istiyoruz. Peki bu üç yüz gramlık çözeltinin doygun hale gelebilmesi için ne kadar tuz kullanabiliriz? yüz gramda otuzsa yüz grama otuz gram tuz ilave edebiliyorsak en fazla, o zaman üç yüz grama ne kadarlık ilave edebiliriz diye bir orantı kuracağız ve buradan üç katı gelmiş. Buradan da x'i doksan olarak bulmuş olduk. Yani üç yüz gramlık bir çözeltimize en fazla biz doksan gram tuz ekleyebiliriz. Sodyum klorür ekleyebiliriz. Peki bakalım bu üç yüz gramlık çözeltimizin içinde şu anda ne kadar tuz var? Onu da şu şekilde bulacağız. üç yüz çarpı yirmi bölü yüz diyelim. yüzde yirmilik bir oranımız vardı. Buradan da sadeleştirme yapacak olursak altmış gram tuzumuzun olduğunu söyleyebiliriz. Şu an çözeltimizin içinde altmış gram tuzumuz var. Bizden bu çözeltiyi doygun hale getirmemiz isteniyor ve doygun hale gelebilmesi için üç yüz gram suda doksan gram tuzun olması lazım. Bizde altmış gram tuz var. O zaman kaç gram eklersek doygun olur? Tabii ki de otuz gram tuz daha eklersek çözeltimizin doygun hale geleceğini söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz sıfır virgül beş mol potasyum hidroksit kullanılarak iki yüz seksen gramlık, e, gramlık sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre bu çözeltinin yüzde kaçlık olduğunu bulunuz denilmiş. Burada ilk olarak neyi bulacağız? E, sodyum hidroksitin bir molünün kaç gram olduğunu bulacağız. E, bir molünde otuz dokuz artı bir artı on altı şeklinde hesaplayabiliriz. Buradan elli altı gram gelmekte. bir mol K O H yani potasyum hidroksit elli altı gram gelmektedir. Bu bir kenarda dursun. Ardından sıfır virgül beş mol potasyum, e, hidroksitin kaç gram geldiğini bulalım. bir molümüz elli altı gramsa sıfır virgül beş molümüz de bunun yarısı yani yirmi sekiz gram olacaktır. yirmi sekiz gram potasyum hidroksit kullanıyoruz ve iki yüz seksen gramlık bir sulu çözelti hazırlıyoruz. Bize bu çözeltinin yüzde kaçlık olduğu soruluyor. yirmi sekiz gram çözücü maddemiz var arkadaşlar. Çözünem, e, toplam çözeltimizde iki yüz seksen gram olduğu için buradan oranımız bir bölü on olarak gelmekte. Bunu yüzdeye vuracak olursak da yüzde on olarak söyleyebiliriz. Çözeltimiz yüzde onluk bir çözeltidir böylelikle. Dördüncü sorumuza geçebiliriz. Kütle hacim derişimi yüzde altılık olan iki yüz kırk mililitre sodyum hidroksit çözeltisi hazırlanmak için kaç gram sodyum hidro-, hidroksit gerekir deniliyor. Şimdi yüz mililitreye biz altılık kullanmak istiyoruz. Altılık olan, e, kaç gram istenilir denildiği için biz, e, yüz mililitreye altı harcayacağız arkadaşlar. O zaman altı bölü yüz eşit olacaktır x bölü iki yüz kırk diyebiliriz. Buradaki x'imiz ne olacaktır? E, sodyum hidroksit olacaktır arkadaşlar.
Aynı şekilde çapraz çarpım da yapabiliriz. Buradan çapraz çarpım yapacak olursak yüz x eşittir altı çarpı yirmi dört diyecek olursak iki yüz kırk diyelim direkt. Uzatmaya gerek yok. yirmi dört elde var iki, on iki, on dört ve sonucumuzu bin dört yüz kırk olarak bulmuş olduk. yüz x eşittir bin dört yüz kırk x ise her iki tarafı yüze böldüğümüzde x'imizi buradan kaç buluruz? on dört virgül dört buluruz arkadaşlar. Demek ki on dört virgül dört sodyum hidroksit gerekir dememiz lazım. Tabi bu da gram olacaktır. Birimini de gelin birlikte yazalım. Bu birimleri sınavda unutmayalım arkadaşlar. Kolonyaların üzerinde yazan x derece, altmış derece, seksen derece gibi kolonyadaki alkolün hacimce yüzdesini verir. Buna göre dört yüz mililitrelik alkolün yüz mililitre suda çözülmesiyle elde edilen kolonyanın etiketinde aşağıdaki ifadelerden hangisi bulunur deniliyor. Şimdi dört yüz mililitre bizim alkolümüz var. Alkol ve yüz mililitre de bizim suyumuz var. Toplam çözeltimizin hacmi nedir? Toplayacak olursak beş yüz mililitredir. Toplam çözeltimiz beş yüz mililitre. Bizim istediğimiz alkolün oranı olduğu için alkolümüz de burada dört yüz mililitre gelmekte ve burayı sadeleştirdiğimizde dört bölü beş gelmekte. Bunu da yüzdeye vuracak olursak eğer yirmi ile çarpacak, çarp, çarpacak olursak seksen derecelik bir kolonya olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle de cevabımız E şıkkı gelmektedir. Klasik sorularımızı bitirdik. İkinci bölümümüze böylelikle geçiş yapabiliriz. Şeker, talaş, nikel tozları karışımını birbirinden ayırmak için işlemleri hangi sıra ile uygulanmalıdır deniliyor. Böyle bir soru da sizi karşılayabilir. Öncelikle buradaki maddelerimize bakalım. Şeker var, talaş var ve nikel tozları var. He, öncelikle neyi kullanabiliriz? Öncelikle burada nikel tozlarını karışımdan ayırmamamız lazım. Ve onu da nasıl ayırabiliriz? Onu da mıknatıs nikel gibi maddeleri çekebildiği için ilk olarak mıknatısla bir ayırma yapacağız. Mıknatısla ayırdığımızda neyi yok etmiş oluyoruz? Nikel tozlarını ayırmış oluyoruz. Karışımın içine nikel tozlarını aldık. O bir kenarda dursun. O ayrılmış oldu. Ardından ne kaldı? Şekerle bizim talaşımız kaldı arkadaşlar. Ardından ne yapıyoruz? Bunları bir gelin suda çözelim. Suda çözecek olursak şekerle su bir çözelti oluşturur. Talaş ise bu çözeltiye karışmaz. E, havada kalmaktadır. Suyun yüzeyinde kalır. Ve suyun yüzeyinde kaldıktan sonra ne yapmamız lazım bu çözeltiye? E, şu şekilde bir işlem yapabiliriz. Eğer biz bu çözeltiyi süzersek, süzle, süzme işlemi yaparsak süzdüğümüzde e, o süzgecin içinde ne kalacaktır? Talaş parçaları kalacaktır. Ve böylelikle talaşları da ayırmış olduk. Geriye ne kaldı? Bizim şekerli suyumuz kalmış oldu. Ve bu şekerli sudan da şekeri nasıl ayırabiliriz? Onu da e, bu çözeltimizi buharlaştırırsak eğer, buharlaştırdığımızda suyumuz buharlaşıp gidecektir. Ve gittikten sonra şekeri de bize bırakacaktır arkadaşlar. Böylelikle hepsini birbirinden ayırmış oluruz. Tekrar sıralayalım. Mıknatıs kullanarak nikel tozlarını ayırdık ilk başta.
Ardından kalan şeker ve talaşı suda çözdük, su ekledik ve bunu karıştırdık. Bir çözelti elde etmiş olduk. E, suyla şeker e, homojen olarak dağılırken talaş bunların arasına girmedi arkadaşlar. Ardından bu talaşları alabilmek için süzme işlemini yaptık. Süzme işlemini yaptıktan sonra şekerli su elimizde kaldı ve buradan da şekeri ayırabilmek için de buharlaştırma işlemini devreye soktuk. Böylelikle bu sıralamayla bunları ayırabiliriz. Dedikten sonra burayı tamamladık. Üçüncü ifademize geçelim. Aşağıda verilen karışım örneklerini ayırma yöntemini uygun şekilde yazınız deniliyor. Gelin birlikte yazalım. Un ile kepeğinin ayrılması hangi fiziksel ayırma yöntemiyle ayırabiliriz? Arkadaşlar bunu elekle ayırabiliriz. İkisinin boyutu faz, farklı olduğu için boyut farklılıkları yazalım hatta. Boyutlar farklı, boyutlar da farklı olduğu için bir elek alarak eleyerek bu ikisini birbirinden ayırabiliriz. Etil alkol su karışımını ise nasıl ayırabiliriz? Onu da kaynama noktasından yararlanarak, kaynama noktasından yararlanarak ayırabiliriz arkadaşlar. Bunları eğer ısıtacak olursak kaynama noktası daha düşük olan daha çabuk kaynayacaktır, buharlaşacaktır arkadaşlar. Ve burada da kaynama noktası düşük olan etil, etil alkol olacaktır. Ardından o buharı dondurduğumuzda başka bir e, ortamda e, etil alkole ulaşmış oluyoruz, suya da ulaşmış oluyoruz. Yani kaynama noktası farklı oldukları için e, bu şekilde kaynama noktasından yararlanarak bunları da ayırabiliriz. Demir bakır tozu karışımını nasıl ayırabiliriz? Bunu da mıknatısla ayıracağız. Mıknatısla ayırma diyoruz yöntemimize. O da şöyle olacak. Mıknatısı e, değdirdiğimizde demirler gelecektir ama bakırlar gelmeyecektir. Sakın bakırlar e, mıknatısa e, gelir diye bir ifadede bulunmayın. Mıknatıslar e, bakırları çekmezler arkadaşlar. Nikel, demir gibi maddeleri çekerler ama bakırlar mıknatısa gelmez. O yüzden burayı da mıknatısla ayırabiliriz. Zeytinyağı artı su karışımını ise nasıl ayırabiliriz? Ayırma hunisi kullanarak ayırabiliriz. O da şu şekilde: zeytinyağı ile suyun yoğunlukları farklı olduğu için yoğunluklar farklı ve yoğunluklar farklı olduğu için bir kabın içine, hatta ayırma hunisinin içine bunları koyduğumuzda suyumuz altta, zeytinyağımız da üstte kalacaktır. Ve biz buradan bu huninin ağzını açtığımızda altta olan, yani suyumuzu e, ilk olarak aç, açacak olursak aşağıdan suyumuzu elde edebiliriz. Bu suyu başka bir kapta toplayıp ardından geri kalan zeytinyağını da başka bir kaba doldurarak ikisini ayırabiliriz. Devam edelim. Hoş kokulu bitkilerden parfüm eldesini ise özütleme yöntemini kullanarak elde edebiliyoruz. Bu şekilde burayı da tamamladık. Bir test sorumuz var, onu gelin birlikte cevaplayalım.
Aşağıdaki özelliklerden hangisi karışımları ayırmak için kullanılmaz? Tanecik boyutunu ayırmaktayız. Elek örneğini verebiliriz. Çözünürlüğü de söyleyebiliriz. Ee, şekerli su karışımından buharlaştırılmasıyla çözünürlüğü de söyleyebiliriz. Yoğunluğu da söyleyebiliriz. Yoğunluk farklı ayırma hunisi. Kimyasal bağ türlerini de söyleyebiliriz. Ama uçuculukla alakalı bir şeyi karışımları ayırmak için kullanamayız. O yüzden de cevabımız E şıkkı uçuculuk olacaktır arkadaşlar. D bölümümüze geldi sıra. Aşağıdaki asitler ve bazlar ile ilgili soruları uygun şekilde cevaplayınız deniliyor. Bundan önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmadan sonra sorularımıza devam edebiliriz. Aşağıdaki maddelerden hangileri mavi turnusol kağıdın rengini kırmızı yapar? Mavi turnusol kağıdın rengini hangi maddemiz kırmızı yapar? Asit mi baz mı? Tabii ki de asit yapmaktadır. Eğer mavi turnusol kağıdımız varsa ve rengi kırmızıya dönüyorsa o madde için asittir diyebiliriz. Tam tersi olursa, yani kırmızı turnusol kağıdını maviye döndürürse o zaman da bazdır diyebiliriz. Yani biz burada neyi arıyoruz? Asitleri arıyoruz. Bakalım C O O H. Şimdi asit olabilmesi için suda H artı iyonunu vermesi gerekiyor. Yani hidrojen iyonunu vermesi gerekiyor asit için. Şuraya bakacak olursak, eğer baz olması için diyecek olursak baz için de hidroksit iyonu vermesi lazım. Buraya bakacak olursak burada direkt O H görüp buna e, bazdır diyebilirsiniz. Ama öyle dememeniz gerekiyor. Yanlıştır. Bu arkadaşlar bu maddemiz suda çözündüğünde suya hidrojen iyonu vermektedir. O yüzden bu bir istisnadır. E, ve bu istisnaları da arkadaşlar ezberlemenizi, bilmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi sınavda karşınıza çıkabilir. Bu baz gibi görünse de aslında bir asittir. Ardından B O H ikiye bakacak olursak O H iki. Burada da gördüğünüz gibi hidroksit iyonu verilmiş. Hidroksit iyonu suda çözünecektir. Suda çözdüğünde hidroksit iyonu verecektir. O yüzden burası bazdır ve ikiyi eleyebiliriz. H F'ye bakacak olursak H F de suda çözündüğünde hidrojen iyonu verebilir. O yüzden bunu da baz e, asit olarak kabul edeceğiz. N H üç amonyaktır. Bunu da görüp arkadaşlar buna da hidrojen iyonu var diye suda hidrojen iyonu e, ile çözünür diyebilirsiniz ama bu da yanlış olacaktır. Bu da bir istisnadır. Amonya, amonyak. E, buradaki amonyak da suda çözündüğünde suya O H yani hidroksit iyonu verdiğinden dolayı buradaki amo-, e, amonyağımız baz olacaktır. O yüzden bunu dahil etmiyoruz. C H üç C O H da aynı şekilde gene bir istisnadır. E, baz gibi gözün, gözükse de aslında bir asittir. Biz de zaten asitleri arıyoruz. E, potasyum hidroksite bakacak olursak adı üstünde hidroksittir ve suda hidroksit iyonu verdiği için bu ifademiz de bazdır. O yüzden bunu da eliyoruz. Cevabımız sadece bir, üç ve beş olacaktır böylelikle. Devam edelim ikinci sorumuz. Asitler ve bazların genel özelliklerini karşılaştırarak yazınız, en az beşer örnek bizden istemiş. Şimdi asitler için ne diyebiliriz?
Tatları ekşidir arkadaşlar. E, asitlere bunu yazdıysak bazıları için de aynısını yazalım. Bazılara da tatları acıdır yazabiliriz. Asitlerin tatları ekşiyken bazılarınki acıdır. Ve ardından asitler sulu çözeltilerinde diyelim. Sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu verirler. Hidroksit iyonuyla çözünürler. O yüzden bu ifademizi bu şekilde söyledikten sonra aynısını bazıları için de söyleyelim. Sulu çözeltilerini kısaltarak yazalım. O H eksi yani hidroksit iyonu verirler. İyonu verirler şeklinde burayı da söyleyebiliriz. Diğer bir özelliğimiz olarak asitler için tahriş edicidir diyelim. Tahriş edicidir diyoruz. E, ardından ne diyebiliriz? Bazılar için de ele kayganlık hissi verir. Yani kaygandırlar diyebiliriz arkadaşlar. Ee, ve ardından başka ne yazabiliriz? Başka asitler için suda hidrojen iyonu verir demiştik. Ve ardından hidrojen iyon sayısı hidroksit iyonu sayısından fazladır. Bakın bu asitler suda çözündüğünü sanmayın ki sadece hidrojen iyonu veriyor. Sadece hidrojen iyonu vermez. Hidrojen iyonunun yanında e, hidroksit iyonu da verebilir. Ama biz burada hidrojen iyonu verirken hidrojen iyonunun e, hidroksit iyonundan daha fazla olduğunu söylüyoruz. Aslında ikisi de bulunabilir. Asitte de bulunabilir, bazlarda da bulunabilir. Ama bizde fazlalık olarak verildiği için genellikle hidrojen iyonu verir diyoruz. Bunun sebebi hidrojen iyonunun daha fazla olmasıdır. Aslında ikisi de e, asit ve bazda suda çözündüğünde bulunabilir. Aynısını bazlar için yazacak olursak hidroksit büyüktür hidrojen şeklinde söyleyebiliriz. Böylelikle bu sorumuzu da halletmiş olduk ve doğru yanlış bölümümüze geçiyoruz. Doğruysa D, yanlışsa Y yazıyoruz bildiğimiz gibi. Asitler ve bazlar elektriği iletir. Şimdi bu hem doğru hem yanlış bir ifade. Eksik olduğu için buna yanlış dememiz gerekiyor. Şu şekilde doğrusu. Asitler ve bazların sulu çözeltileri Sulu çözeltileri elektriği iletmektedir. Bunların direkt kendisi elektriği iletecek diye bir şart yoktur ama bunların sulu çözeltilerini sağlayabilirsek onlar elektriği iletecektir. O yüzden bu ifademiz eksiktir ve yanlıştır diyebiliriz. Temizlik malzemelerinin ço- birçoğu asidik özelliktedir. Yanlış. Temizlik malzemelerin birçoğu bazik özelliktedir. O yüzden yanlış. Üzüm suyu yapay bir indikatördür. Yanlış, yapay değil, üzüm suyu doğal olduğu için bu ifademiz de yanlış olacaktır. Kahve bazik, çikolata asidik özelliktedir. Tam tersi, kahveler asidiktir. Çikolata ise tatlı gibi de gözükse aslında bazik bir e, maddedir, yiyecektir diyebiliriz. O yüzden burası da yanlış.
Bir numunenin pH'ı yediden küçük ise içerisinde hidroksit iyonu derişimi yoktur deniliyor. Bakın yediden küçükse neydi? Asitti arkadaşlar ve asit olunca hidrojen, e, hidrojen iyonu vermekteydi suya. Ama burada e, bundan bahsetmiyordu. Hidroksit iyonu hiç yoktur deniliyor. Bu yanlış. Az önce bundan bahsetmiştik. İkisi de olabilir ama hidrojen daha fazla olacaktır. O yüzden burası da yanlış. Hep de yanlış gelmekte. Her asit yakıcıdır. Bu ifademize yanlıştır. Eğer bizim asidimiz zayıf bir asitse yakıcıdır diyemeyiz. O yüzden genelleme yapamadığımız için bu ifademiz de yanlış olacaktır. Şansımıza da burada hepsi yanlış gelmiş oldu. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz da güzel bir soru. yirmi santigrat derecede iki yüz gram suda en fazla elli sekiz gram sodyum klorür çözünmektedir. Buna göre verilen su ve tuz miktarları yirmi santigrat derecede karıştırılırsa hangileri doymuş çözelti oluşturur deniliyor. Şimdi öncelikle yüz gram suda ne kadar sodyum klorürün e, çözündüğünü bulalım. iki yüz gramda elli sekiz gram çözünüyorsa yüz gramında da kaç gram çözünecektir? elli sekizi ikiye bölecek olursak görüldüğü gibi suyu da ikiye böldüğümüz için elli sekizi de ikiye böldüğümüzde yirmi dokuz gram tuz çözündüğünü, sodyum klorür yani hemen yanına da yazalım, sodyum klorür çözündüğünü söyleyebiliriz. Yani doygunluk seviyesi yirmi dokuz bölü yüz sudur arkadaşlar. Ve buradan hangileri görüldüğü gibi doymuştur diye soruluyor. yüz gram suda elli sekiz gram sodyum klorür verirsek eğer bu doymuş değil aşırı doymuş olacaktır. O yüzden bu ifadeyi doymuş olarak kabul edebiliriz. Sonuçta yirmi dokuz gramı aştığı için doymuş olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden biri alalım. Ardından elli gram suda yirmi dokuz gram sodyum klorür denilmiş. Şimdi bunu da şu şekilde yapabiliriz. yüzü ikiye böldük. E yirmi dokuzu da ikiye bölersek eğer, yirmi dokuzu da kapatarsak ikiye bölersek on dört buçuk geliyor. Ve on dört buçuk görüldüğü gibi on dört buçuk olursa elli gramın içinde doymuş sayılıyor. Biz elli gram içinde yirmi dokuz gram e, çözdürmüşüz. E bu da doymuş olacaktır o zaman. Bunu da iki olarak söyleyebiliriz. üç yüz gram suda yüz gram sodyum klorür denilmiş. Şimdi yüz gramında yirmi dokuz gram e, çözünüyorsa, doygunluk seviyesi buysa üç yüz gram da bunun üç katı olacaktır. yirmi dokuz çarpı üçten yirmi yedi, elde var iki, sekiz, altı, sekiz, seksen yedi gram e, tuzumuz varsa doymuştur diyebiliriz. yüz gram tuzumuz var, daha fazlası var, o zaman gene doymuş olacaktır. üçü de kabul ediyoruz. yüz elli gram suda yirmi gram sodyum klorür denilmiş. Şimdi yüz elli gramda doygun olarak kabul edilmesi için kaç gram alması lazım en fazla? yüz gramda yirmi dokuz ise yüz elli gram için hem yirmi dokuz alacak hem de bir ellilik verecek olursak elli gramda da doygunluk seviyemiz on dört buçuktu. Kabul edecek olursak otuz üç buçuk olduğunu söyleyebiliriz. Yani yüz elli gram Daki çözeltimizin doygun olabilmesi için otuz üç buçuk gramlık tuzumuzun olması lazım ama burada yirmi gram olduğu için bu if-, dördüncü ifademiz için doymuş bir çözeltidir diyemeyiz. Böylelikle cevabımız bir, iki ve üç gelecektir arkadaşlar. Devam ediyoruz beşinci sorumuzla. Yoğunluğu iki buçuk gram bölü mililitre olan altmış milimlik çözeltide kırk beş gram tuz bulunmaktadır. Buna göre çözeltinin kütlece yüzde derişimini bulunuz denilmiş. Burada öncelikle yoğunluğu kullanacağız ve yoğunluğun formülü neydi? D eşittir, yani yoğunluğun sembolü de aynı zamanda D eşittir M bölü V, kütle bölü hacim olacaktır. Buradan çözeltinin kütlesini bulmamız gerekiyor. iki buçuk eşittir, bu formülü uygulayacak olursak hacmimiz altmış mililitreydi. Biz buradan neyimizi bulacağız? Zaten kütlemizi bulacağız. Ve buradan M eşittir iki buçuk çarpı altmıştan, e, M yüz elli gram gelmektedir. Bizim çözeltimizin toplam çözeltimiz yüz elli gram olarak bulunmakta. Şimdi, e, bizden bu çözeltinin kütlece yüzde derişimini istiyordu. Toplam, e, çözeltimiz yüz elli gramdı. Bizden istenilen kırk beş gram olduğu için, tuzumuz burada çözünen olduğu için kırk beş bölü yüz elli diyoruz. Ve buradan da cevabımızı kaç olarak bulacağız? Her iki tarafı da on beşe bölecek olursak üç bölü on olduğunu söyleyebiliriz ve bunu da yüzdeye vurduğumuzda yüzde otuzluk bir derişim olduğunu söyleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir soruydu. Ve son sorumuz, altıncı ve son sorumuz, yüzde yirmi beşlik bin altı yüz gram, e, kalsiyum bromün, e, çözeltisinde kaç mol kalsiyum bromür vardır şeklinde soruluyor. İlk olarak bu bileşiğimizin, e, bir molünün ne kadar, e, gram, ne kadar bir kütle olduğunu gelin birlikte bulalım. Bir tane kalsiyum kullanılmış, kırk artı iki tane B R kullanılmış, seksenden iki ile çarptığımızda yüz altmış. Buradan bir molünün iki yüz gram olduğunu söyleyebiliriz. Ve gelin birlikte çözeltide kullanılan bu bileşiğin kaç gram olduğunu bulalım. Onu da bin altı yüz çarpı yirmi beş bölü yüzden bulacağız arkadaşlar. Sıfırlar gitti. on altı çarpı yirmi beşten burası kaç gelecektir? Şurada çarpabiliriz. yirmi beş çarpı on altıdan dört bin gelecektir burası. Evet, burası dört yüz, pardon, dört yüz gelmekte arkadaşlar. Burası dört yüz geliyor. Yani, e, çözeltimize dört yüz gram kalsiyum bromür kullanmışız. Bize, e, çözeltide kaç mol vardır diye soruluyor. bir molümüz iki yüz gramsa dört yüz gramımız kaç mol olacaktır? iki yüze böldüğümüzde iki mol kullanıldığını söyleyebiliriz böylelikle. Ve videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızdan diğer yazılı videoları da göz atabilirsiniz. Ve son olarak yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net, forum sitemiz, e, forum nokta yazılıdayım nokta net'tir. Bizi Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.